Hallo, Holzendorf von Büren. Ja.
Aynen.
Ja.
Belediye başkanı yerine gelmiş oldu.
<laughs>
Merhaba Hüseyin Bey.
Evet abi. Taktıklarında bir şey varsa sökecekler.
Der gleiche, der gleiche ähm, Arzt.
Misafirlerimizle beraber birlikte e, buradayız. Bugün saat on itibariyle Osmanlı Çileği şenlikleri biliyorsunuz bir aydır devam etmekte. Son üç gününe geldik. Son üç günde daha çok sanat ağırlıklı, sanat ağırlıklı, müzik ağırlıklı, e, spor ağırlıklı şenliklerimiz çeşitli konseptler altında devam edecektir. Ben tüm halkımı, halkımızı, basınımızı bu şenliklerimize davet ediyorum. Ee, dışarıdan gelen de biliyorsunuz misafirlerimiz var. Almanya'dan gelen bir heyetimiz var. Bosna Hersek'ten, Kıbrıs'tan, başka Azerbaycan'dan ve e, Çin, Cinhua'dan gelen misafirlerimiz de var. Çok güzel bir şenlik olacak.
Zum Erdbeerfest in Ereğli sein zu können.
Hüseyin Bey, burada olduğumuza çok mutluyuz. Çok teşekkür ederiz davetiniz için.
Der Bürgermeister Paul Larue lässt die besten Grüße Ihnen aus, Ihnen allen ausrichten, allen Menschen in Ereğli.
Bizim belediye başkanımız Paul Larue, aynen.
Belediye Başkanı Erle Paolo.
Herkese çok çok selamını gönderiyor.
Ben göz kararı
Deniz kumuna yaptırır, eline kına yaktırır. Ah, evlenecek olanlar önce evini yaptırır. Civanımın aşkına vur delikanlı. Ah, insan aşık olur mu kapı bir komşusuna? Civanımın aşkına vur delikanlı. Öyle sevda görmedim ben anamdan doğalı. Hayda nini nini nay, yarim nini nini nay. Hayda nini nini nay, yarim nini nini nay.
Bugün Osmanlı çileği bölgemizde yaklaşık yüz yıldır yetiştiriliyor. Ne acıdır ki Osmanlı çileğinin tescil edilmiş bir belgesi dahi yoktur. İşte biz bu gerçeği bile tespit ederek dernek olarak attığımız adımlar teknik yetersizlikler yüzünden sonuçlanamadı. Bu durumda sağ olsun Karadeniz Ereğli Belediye'miz, belediye başkanımız bu konuya duyarlılıkla yaklaşarak bu konunun çözümü için adımımızı attı. Şimdi bundan sonra belediyenin kontrolünde tescil çalışmaları başlatılmış ve bundan sonra da e, fide üretimi de dahil olmak üzere devam edecektir. Ben buradan e, tekrar sizlerin huzurunda Sayın Başkanımıza teşekkür ediyorum. Gerçekten Ereğli için çok önemli bir konu bu.
Bizler için Osmanlı çileği etkinlikleri, şenlikleri son derece önemliydi. Bu sene ilkini gerçekleştiriyoruz. Bizler, bizler biliyorsunuz bir aydır bu etkinliklere önem veriyoruz. Bir aydır bu Osmanlı çileği şenlikleri için çalışıyoruz. Artık sonuna geldik, finale geldik. Finalde de bütün gün boyu devam eden etkinliklerimiz olacak. Buradan bugün de Osmanlı çileğinin üreticilerinin başarılı bir çalışması var. Bizler de onların dertlerini, sorunları biliyoruz. Osmanlı çileği inşallah sertifikasını da alacak.
Çilekli pasta yarışmasında birincimiz Hatice Ayvaz, ikincimiz Çayla, Çağla Doğan, üçüncümüz Emine Haşhaş. Çilek üreticileri arası bilgi yarışmasında dereceye giren yarışmacılarımız bu kategoride birinci Seray Avşar, ikinci Danış Avşar, üçüncü Çağla Doğan. Galip Keskin en güzel Osmanlı çileği yetiştirme dalında birinci oldu ve beş çeyrek altınla kendisini ödüllendiriyoruz. Meral Şahin, Abalı Mahallesi'nden en güzel Osmanlı çileği yetiştirme konusunda ikinci oldu. Kendisini üç çeyrek altınla ödüllendiriyoruz. Korubaşı Mahallesi'nden Emine Yaman, kendisini iki çeyrek altınla ödüllendiriyoruz.
Abi buraya bakar mısın?